Merhaba, yeni bir seriye başlıyoruz. Filmleri konusuna göre anlatacağım. İlk konumuz araba yarışları. Bu heyecanlı konuda çalışmak çok keyifliydi. Normalde ben araba yarışlarına meraklı biri değilim. Yarışları takip etmem. Çok bilinenler dışında yarışçıları da tanımam. Ancak bu filmleri izlediğimde bambaşka dünyalar ve hayatlar olduğunu gördüm. Bu filmleri izlerken dış dünyadan tamamen kopuyor, filmin heyecanına kapılıyorsunuz. Yarış sever olun olmayın, izlemesi çok zevkli bu filmleri kaçırmayın. Senna filmi, efsanevi F bir pilotu Ayrton Senna'nın hikayesini anlatıyor. O gerçekten pistte bir yıldızdı. Üç kez dünya şampiyonu oldu. Ancak dördüncüsünde haksız yere yarışlardan mahrum bırakıldı. Film, Senna'nın sadece bir yarış pilotu olmadığını da gösteriyor. O aynı zamanda Brezilya'nın en sevilen kahramanlarından biriydi. Senna ülkesine büyük gurur getirdi. Onun ölümü tüm dünyadaki milyonlarca insanı yasa boğdu. Filmde Senna'nın kariyerinin başlangıcından ne yazık ki bin dokuz yüz doksan dörtte bir yarış kazasında hayatını kaybettiği güne kadar olan yolculuğunu izliyoruz. Film Senna'nın kendi gözünden, yani onun kendi kelimeleriyle ve yaşadığı anlardan kesitlerle dolu. Özellikle Alain Prost ile olan rekabeti filmde büyük bir yer tutuyor. Bu ikilinin mücadelesi gerçekten de izlemesi heyecan verici. Film Senna'nın sadece pistteki başarılarını değil, aynı zamanda onun kişiliğini ve gizemini de ortaya koyuyor. Yani Senna'nın özel hayatı hakkında çok fazla detay vermiyor ama onun ne kadar tutkulu ve kararlı biri olduğunu gösteriyor. Sadece bir yarışçının değil, aynı zamanda bir insanın, bir ailenin parçasının ve bir ulusun kahramanının hikayesini anlatıyor. Hem duygusal hem de ilham verici iki bin on bir Almanya yapımı bir film. Kesinlikle izlemeye değer. Schumacher, Formula birde yedi kez dünya şampiyonu olan Michael Schumacher'ın hayatını ve kariyerini konu alan iki bin yirmi bir yapımı Alman spor belgesel filmidir. F birin efsane pilotu, o pistlerin kralıydı ve Ferrari ile yaşadığı altın çağları hepimiz hatırlıyoruz. Filmde Michael'ın kariyerinin zirveleri ve iniş çıkışları, ailesiyle olan ilişkisi ve tabii ki unutulmaz yarış anlarına tanık oluyoruz. Film Michael'ın en yakınlarından, yani eşi Corinna, babası Rolf, kardeşi Ralf ve çocukları Gina Maria ve Mick'ten alınan röportajlarla dolu. Ayrıca F bir dünyasının önemli isimleri de Michael hakkında konuşuyorlar. Film, onun go-kart yarışlarından F bir şampiyonluklarına uzanan inanılmaz yolculuğunu gözler önüne seriyor. Schumacher belgeseli bir yarışçıdan çok daha fazlasını, bir aile babasını, sevgi dolu bir eşi ve tutkulu bir spor adamını anlatıyor. Michael'ın hikayesi onun ailesi ve sevdiklerinin etrafında dönüyor ve bu film onun hayatını bizlere daha yakından tanıma fırsatı sunuyor. iki bin on üç yılında kayak yaparken geçirdiği ciddi bir kaza Schumacher'in hikayesini trajik bir hale getiriyor. Bu kaza Schumacher'in yarış kariyerine son verdi. Film çok etkileyici, kesinlikle izlenmesi gereken bir film.
Rush, yetmişlerin F bir dünyasında James Hunt ve Niki Lauda arasındaki inanılmaz rekabeti ele alıyor. James tam bir parti adamı, karizmatik ve cesur. Niki ise soğukkanlı ve hesaplı biri. İkisi de pistte birbirleriyle kıyasıya yarışıyorlar ve bin dokuz yüz yetmiş altı şampiyonluğu için kapışıyorlar. Film bu iki pilotun kişisel hikayelerini ve yarışların heyecanını iyi yakalamış ama yarış sahneleri biraz tekrar edici olabiliyor. Yine de heyecan verici ve iyi yapılmış bir yarış filmi olarak tanımlanıyor ve bu iki sürücünün karşılaştığı riskleri ve mücadeleyi vurguluyor. Rush filmi yarış dünyasının hızlı ve tehlikeli doğasını iki rakip sürücünün kişisel hikayeleri üzerinden anlatan etkileyici bir dram. Hem yarış severler için hem de hikaye meraklıları için iki bin on üç Almanya yapımı mükemmel bir film. Aksiyon ve heyecan dolu bu filmi kaçırmayın. Ford and Ferrari filmi altmışların otomobil yarışlarının altın çağını ve bu dönemde Ford ile Ferrari arasındaki rekabeti ve kapışmayı anlatıyor. Carroll Shelby ve Ken Miles gibi iki efsane karakteri anlatan filmin hikayesi gerçekten ilham verici. Carroll, yarış dünyasının emektarı, bir zamanlar pistlerin tozunu attıran adam. Şimdi ise Ford için bir süper araba tasarlamakla görevli. Ken Miles ise tam bir yarış canavarı. Her zaman en hızlı olmak isteyen bir pilot. Ford Ferrari'yi Le Mans'ta yenmek için ciddi bir mücadeleye atılır. İki yarışçı birbirlerinin arabalarını geçmek için ellerinden geleni yaparlar. Bu süreçte yaşanan heyecan verici olaylar nereye varacaktır? Yarış veya arabalara ilgi duymayan insanların bile bu rekabeti anlamalarını sağlayan bir film. Bu tip filmlere ilgi duymayanlar varsa lütfen izlesin. Sizi içine çekecek ve kendi dünyanızı unutturacak. iki bin on dokuz Amerikan yapımı bu izlemeye değer filmi kesinlikle kaçırmayın. İtalyan Race yarış dünyasına farklı bir bakış atıyor. Filmde Giulia adında genç bir kadın yarışçının hikayesi var. Babasını kaybettikten sonra hayatı tamamen değişiyor ve yarış dünyasında ayakta kalmaya çalışıyor. İşin ilginç yanı ona yardım etmek için uyuşturucu bağımlısı abisi Loris devreye giriyor. Loris eski bir yarış pilotu ve Giulia'ya yarış konusunda bildiği her şeyi öğretmeye kararlı. Film, aksiyon ve duygusal anları birleştirerek bir yandan yarış dünyasının heyecanını, diğer yandan aile, sevgi ve adanmışlık temalarını işliyor. Ayrıca film gerçek bir hikayeden esinlenmiş. Carlo Capone'nin hayatından ilham alınarak oluşturulmuş. Capone, bin dokuz yüz seksen dört yılında Lancia Rallisi ile Avrupa Ralli Şampiyonası'nı kazanmış bir yarışçı. Karakterler arasındaki ilişkiler ve onların derinlikleri de filme ayrı bir tat katıyor. Yarış meraklısı olun olmayın, iki bin on altı yılı İtalyan yapımı bu aksiyon dolu dram filmini kaçırmayın.
Rebel Without a Cause, James Dean'in oynadığı bin dokuz yüz elli beşte çıkmış ve gençlerin isyanını anlatan Amerikan yapımı bir dram filmi. Jim, yeni taşındığı şehirde ailesiyle ve çevresiyle sorunlar yaşıyor. Kendini kanıtlamak için tehlikeli yarışlara giriyor ve sonunda iki arkadaşıyla birlikte bir malikaneye saklanıyorlar. Ama işler iyice karışıyor ve Piloto adındaki arkadaşı polis tarafından vuruluyor. Film, o dönem gençlerin yaşadığı sıkıntıları ve aile içi çatışmaları gösteriyor. Aynı zamanda gençlerin toplum içindeki yerini ve cinsiyet rollerindeki değişimini de ele alıyor. James Dean'in ölümünden kısa bir süre sonra yayınlanmasıyla film daha da ünlü olmuş. Gençlerin iç dünyasını ve isyanını anlamak isteyenler için hala önemli bir film. Hem hikayesi hem de James Dean'in unutulmaz oyunculuğuyla dikkat çekiyor. İşte bu yüzden bu film klasikler arasında yerini almış durumda. İzleyin, tavsiye ederim. Fastest, motor yarışlarını sevenler için iki bin on bir yılı Amerikan yapımı harika bir belgesel. Film, MotoGP yani dünyanın en hızlı motor yarışlarına ve bu yarışlarda kıyasıya mücadele eden yarışçılara odaklanıyor. Özellikle de Valentino Rossi gibi efsanevi yarışçıların hayatlarına ve yarışlardaki başarılarına yakından bakıyoruz. Filmde yarışçıların nasıl hazırlandıklarını, yarış sırasında neler hissettiklerini ve yarış bittikten sonra neler yaşadıklarını görüyoruz. Ayrıca MotoGP'nin tarihine de dalıp bu sporun nasıl geliştiğini ve teknolojinin yarışlara nasıl etki ettiğini öğreniyoruz. Film, motor yarışlarının sadece hızlı araçlarla ilgili olmadığını, aynı zamanda yarışçıların cesaretini ve azmini de gösteriyor. Yani eğer motor yarışlarına ilginiz varsa bu belgesel tam size göre. Hem bilgilendirici hem de çok heyecanlı.